Herkese arkadaşlar, bugün arkadaşlar ne yapacağımı hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bugün çok iyi rahatlayacağınız bir şey göstereceğim. İlk öncelikle buradan alıyorsunuz. Böyle volkanı böyle koyuyorsunuz. Çok iyi bir patlama oluyor üstte. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var. Böyle böyle dolduruyorsunuz. Ama ben burayı bir doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, doldurdum. Şimdi buradan ateşi seçiyorsunuz. Gene aynı ne bileyim aynı gene aynı ama sadece ateşi seçiyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Gene aynı şey oluyor. İki türlü de aynı şey oluyor. Bundan bunu hiç unutmayın.